Aşağıda çevresinin uzunluğu yirmi santimetre olan dikdörtgen şeklindeki A B C D kartonu verilmiştir. Uzunluğu genişliğinin iki katından bir santimetre fazla olan bu karton eşit aralıklarla bölünmüş sayı doğrusu üzerine aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Bu karton C köşesi sabit kalmak şartıyla B C kenarı sayı doğrusu ile çakışacak şekilde yan yatırılıyor. Buna göre B köşesinin sayı doğrusu üzerinde denk geldiği nokta hangi ardışık iki tam sayı arasında olur? Bize verilen bilgilere göre çevresinin uzunluğu yirmi santimetre olan dikdörtgen şeklinde A B C D kartonumuz var. Uzunluğu genişliğinin iki katından bir santimetre fazla. Yani genişliğine x santimetre dersek uzunluğu iki x artı bir. Burası da x, burası da iki x artı bir olacak. Buradan çevresi yirmi santimetre olduğu için x'i bulabiliriz. X, x daha iki x, iki x artı bir, iki x artı bir daha topladığımızda dört x artı iki eşittir yirmi. Artı iki karşıya geçerse eksi iki, dört x, iki x daha altı x eşittir on sekiz. Her iki tarafı altıya böldüğümüzde x eşittir üç olarak bulunur. Yani kısa kenar uzunluğu üç santimetre, uzun kenar uzunluğu da x'in yerine üç yazdığımızda yedi santimetre olarak bulunur. C köşesi ve D köşesi eksi bir ile eksi iki arasında olduğuna göre kısa kenarı üç santimetreydi. Yani iki tam sayı arası üç santimetre olarak bulunur. Uzun kenar uzunluğu yedi santimetre. yediyi üçe böldüğümüzde iki defa var. Kalan bir. Yani iki tam sayı gideceğiz. Eksi bir, sıfır ve bir. Burası üç santimetre. Burası üç santimetre. Aşağıda bir matematik öğretmenin sınıf tahtasına yazdığı cebirsel ifade gösterilmiştir. Buna göre öğretmenin yazdığı cebirsel ifadeyi tanımsız yapan x değerlerinin toplamı kaçtır? Bize verilen ifade bir rasyonel ifade. Rasyonel ifadelerde sonucun tanımsız olabilmesi için paydanın sıfıra eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla altı bölü x eksi bir ifadesinde paydamız yani x eksi bir sıfıra eşitse sonuç tanımsız olur. X eksi bir sıfır ise x'in alacağı değer bir, yani x'in bir değeri için tanımsız olur. Daha sonra iki artı altı bölü x eksi bir paydasının sıfır olması durumunda da sonuç tanımsızdır. Artı iki karşıya geçerse eksi iki, altı bölü x eksi bir eşittir eksi iki. Her iki tarafı eksi ikiye bölebiliriz ya da içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğümüzde eksi ikiyi eksi ikiye böleriz artı bir. altıyı eksi ikiye böldüğümüzde eksi üç olur. Buradan da x eksi bir eşittir eksi üç olarak bulunur. Eksi biri karşıya gönderdiğimizde artı bir, x eşittir eksi iki olarak bulunur.
Aşağıdaki bölme işleminde bölünen ve bölen cebirsel ifade olarak verilmiştir. Buna göre bu işlemde kalanı gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? yedi x artı beş iki x eksi beşe bölünüyor. Bölüm üç. Dolayısıyla yedi x artı beşin içinde iki x eksi beş üç defa var. üç kere iki x altı x, üç kere eksi beş eksi on beş. yedi x artı beşten altı x eksi on beş çıkardığımızda bu bize kalanı verecek. yedi x artı beş eksi parantez içinde altı x eksi on beş. yedi x artı beş eksi altı x artı on beş. yedi x'ten x çıkarsa x, beş artı on beş yirmi, yani kalan x artı. Eymen'in bulunduğu sınıfın mevcudu x'tir. Eymen tüm sınıf arkadaşlarına üçer tane şeker dağıttığında kendisine yedi şeker kalmaktadır. Buna göre Eymen'in başlangıçta kaç tane şeker olduğunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Eymen'in bulunduğu sınıfın mevcudu x'miş. Yani sınıfta Eymen hariç x eksi bir kişi var ve her birine üçer şeker verildiğinde Eymen'in kendisine yedi şeker kalıyor. Dolayısıyla toplam şeker sayısı üç kere x eksi bir artı yedidir. üçü parantezin içine dağıttığımızda üç x eksi üç. Bir kuru yemişçinin elinde aşağıda görselleri verilen açılmamış kuru yemiş torbalarından birer tane vardır. Bu kuru yemişçi Antep fıstığından bir bölü iki kilogram, fıstıktan bir bölü üç kilogram ve fındıktan bir bölü altı kilogram ayırıp kalanları karıştırarak bir kuru yemiş karışımı elde etmiştir. Elde ettiği karışımın tamamını her birine iki kilogram kuru yemiş karışımı koyduğu poşetlere koyarak satışa sunmuştur. Buna göre kuru yemişçinin satışa sunduğu poşet sayısı kaçtır? Bize verilen bilgilere göre kuru yemişçinin elinde iki kilogram Antep fıstığı, dokuz kilogram fıstık ve altı kilogram fındık var. Bunların içinden Antep fıstığından bir bölü iki kilogram, fıstıktan bir bölü üç kilogram ve fındıktan bir bölü altı kilogram ayırıp kalanları karıştırarak bir kuru yemiş karışımı elde ediyor. Elde ettiği karışımın tamamını da her birine iki kilogram kuru yemiş karışımı koyduğu poşetlere koyarak satışa sunuyor. Bizden istenen satışa sunduğu poşet sayısının kaç olduğu. Öncelikle toplam karışım miktarını bulalım. Bunun için ayırdığı toplam kuru yemiş miktarını bulmamız lazım öncelikle. bir bölü iki artı bir bölü üç artı bir bölü altı. üç ile iki ile ve bir ile genişlettiğimizde üç bölü altı, iki bölü altı.
Bir öğrenci aşağıda verilen kutulara bir, iki ve eksi bir tam sayılarını yazıp işlemleri yaptıktan sonra sonuçları doğru bir şekilde karşılaştırmıştır. Öğrenci aynı renk kutulara aynı tam sayıyı yazmış ve karşılaştırmada küçüktür sembolünü kullanmıştır. Buna göre bu öğrenci kutulara sayıları aşağıdakilerin hangisindeki gibi yazmış olamaz? Bize verilen bilgilere göre işlemleri yapınız, sonuçları karşılaştırınız ifadesinde küçüktür sembolü kullanıyor ve aynı renk kutulara aynı tam sayıları yazıyor. Şıkların hangisi olamaz? Bizim bunu bulmamızı istiyor. A şıkkında turuncu kareye eksi bir, eksi bir artı yeşil kare artı bir çarpı mor kare çarpı iki yani küçüktür. Turuncu kare eksi bir artı yeşil kare bir, mor kare iki, eksi bir artı bir daha sıfır yapar. sıfır kere iki sıfır, iki kere bir iki, eksi bir daha bir yapar. sıfır küçüktür bir, yani A şıkkı doğru. B şıkkına baktığımızda turuncu kareye bir artı yeşil kare iki çarpı mor kare eksi bir küçüktür. Turuncu kare bir artı yeşil kare iki çarpı mor kare eksi bir. bir, iki daha üç, üç kere eksi bir eksi üç, iki ile eksi biri çarparsak eksi iki, bir daha eksi bir yapar. Eksi üç küçüktür eksi bir. Dolayısıyla bu da doğru. C şıkkı. Deniz Barış ile Doğukan Efe'nin gittiği bir tiyatro salonunun koltuk düzeni aşağıda verilmiştir. Koltuk düzeni altı sütunlu olarak tasarlanmış ve koltuklar şekildeki gibi numaralandırılmıştır. Deniz Barış K sütununda on yedinci sıradaki koltuğa oturmuştur. Doğukan Efe ise C sütununda on dokuzuncu sıradaki koltuğa oturmuştur. Buna göre Deniz Barış ile Doğukan Efe'nin oturduğu koltukların numaraları toplamı kaçtır? Bize verilen koltuk düzeni altı sütunlu ve numaralar K sütununda bir, yedi, on üç yani bir örüntü oluşturacak şekilde devam ediyor. Artış miktarımız altı.
altı kere bir, altıncı sıra altı, bir olması için eksi beş, altı kere iki, on iki, ikinci sıra yedi olması için eksi beş. Dolayısıyla n buradaki sıra sayısı olursa altı n eksi beş örüntü kuralı. on yedinci sıradaki koltuk için altı çarpı on yedi eksi beş, altı çarpı on yedi yüz iki, yüz ikiden beş çıkarsa doksan yedi numaralı koltukta. Aşağıda ön yüzleri verilen kartların arka yüzünde ön yüzünde yazan denklemin kökü yazmaktadır. Bu kartların arka yüzünde yazan sayıların toplamı beştir. Buna göre sarı kartın ön yüzüne yazan denklem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bize verilen bilgiye göre bir denklemi sağlayan bilinmeyenin değerine ya da değerlerine o denklemin kökü denir. Ön yüzleri verilen kartların arka yüzünde ön yüzde yazan denklemin kökü yazmakta. Ayrıca arka yüzünde yazan sayıların toplamı beş, yani denklem köklerinin toplamı beş. Bizden istenen sarı kartın ön yüzüne yazan denklem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Mavi kartın ön yüzündeki denkleme göre denklem kökünü bulursak artı biri karşıya gönderdiğimizde eksi bir, iki x eşittir eksi sekiz, her iki tarafı iki ile böldüğümüzde x eşittir eksi dört, yani eksi dört mavi kartın kökü. Artı dördü karşıya gönderirsek eksi dört, x eşittir beş eksi dörtten eksi x eşittir bir. Her iki tarafı eksi ile çarptığımızda x eşittir eksi bir, yani kırmızı karta yazan denklemin kökü eksi bir. üçü dağıttığımızda üç x eksi altı eşittir iki x artı bir. Artı iki x eşitliğin sol tarafına geçerse eksi iki x, eksi altı eşitliğin sağ tarafına geçerse artı altı, üç x'ten iki x çıkarsa x, bir artı altı yedi. Dolayısıyla yeşil karttaki denklemin kökü yedi. Sarı karttaki denklemin kökünü bilmiyoruz ama hepsinin toplamı bize beşi vermek zorunda. Eksi dört, eksi bir daha, eksi beş.
Yarıçapın uzunluğu x eksi iki santimetre olan bir çember, dikdörtgen şeklindeki bir A B C D kartonunun iki kenarında temas edecek şekilde aşağıdaki gibi çizilmiştir. A E'nin uzunluğu üç x artı beş santimetre ve F C eşittir iki A E olduğuna göre A B C D kartonunun santimetre cinsinden çevre uzunluğu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen bilgilere göre yarıçap uzunluğu x eksi iki santimetre olan bir çemberimiz var. Dolayısıyla merkezi burası dersek E D x eksi iki, D F x eksi iki, A E'nin uzunluğu üç x artı beş, F C'nin uzunluğu A E'nin uzunluğunun iki katı, yani iki kere üç x artı beş olacak. ikiyi dağıttığımızda altı x artı on, üç x artı beşe x eksi ikiyi eklediğimizde A B C D dikdörtgeninin kısa kenar uzunluğu dört x artı üç oluyor. altı x artı ona x eksi iki eklediğimizde A B C D dikdörtgeninin uzun kenarı yedi x artı sekiz oluyor. Çevreyi bulmak için iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar olduğu için bir kısa kenar ile bir uzun kenarı toplayıp iki ile çarpabiliriz. Yani iki kere dört x artı üç artı yedi x artı sekiz. Buradan da iki kere dört x yedi x daha on bir x, üç, sekiz daha on bir. Aşağıdaki soru matematik öğretmeni Önal Bütüner'in hazırladığı bir çalışma fasikülünden alınmıştır. Fasikülün bu sayfasına çay damladığından o bölümde yazan sayı okunmamaktadır. Görseldeki sorunun doğru cevabı B seçeneği olduğuna göre okunamayan bölümde yazan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen soruda bir sayının bir eksiğinin üç katının, burası belli değil, kaç fazlası, o sayının üç katının kaç fazlası anlamına gelir. Doğru cevap B, yani üç katının iki fazlası anlamına geliyor. Bir sayı dediğimiz bilinmeyen x diyelim. bir eksiği x eksi bir, x eksi birin üç katının kaç fazlası bilmiyoruz. Ama üç katının iki fazlası anlamına geliyor. Yani üç x artı iki. üçü dağıttığımızda üç x eksi üç artı soru işareti çay damlayan yer, yani eşittir üç x artı iki. üç x'ler birbirini götürür. Eksi üçe kimi eklersek artı iki olur. beş eklediğimizde sonuç iki olacak. Dolayısıyla okunmayan bölümde yazan sayımız beş olarak bulunur. Cevap C.
Aşağıda bir matematik öğretmeninin sınıf tahtasına yazdığı cümle gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilenler denklemleri doğru bir şekilde kuran bir öğrencinin kurduğu denklemler olabilir? Bize verilen ifadeye baktığımızda üç bölü beş küçüktür x artı üç bölü on beş küçüktür beş bölü altı ifadesinde x yerine yazılabilecek en küçük ve en büyük tam sayı veren denklemleri kurunuz demiş. Rasyonel ifadelerde payda işlemeden işlem yapamayız. Burayı altı ile, burayı iki ile, burayı da beş ile genişletelim. Çünkü beşi, on beşi ve altıyı otuzda eşitleyebiliriz en küçük. altı ile genişlettiğimizde on sekiz bölü otuz küçüktür. iki ile genişlettiğimizde iki x artı altı bölü otuz küçüktür. yirmi beş bölü otuz olarak bulunur. Paydaları kaldırabiliriz. on sekiz küçüktür iki x artı altı küçüktür yirmi beş. X'i yalnız bırakmak için her tarafa eksi altı ekleyebiliriz. Artı altı eksi altı birbirini götürür. on sekizden altı çıkarsa on iki küçüktür. iki x küçüktür on dokuz. Her tarafı iki ile sadeleştirdiğimizde ikiler birbirini götürür. altı küçüktür. X küçüktür dokuz tam bir bölü iki. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri yedi. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri dokuz olarak bulunur. Şıklarda baktığımızda en küçük değer için x'in yerine yedi yazdığımızda yedi artı üç on, on dokuz eşit değil. Bu olmaz. yedi kere iki on dört, altı daha yirmi, on sekiz eşit değil. Bu da olmaz. yedi kere iki on dört, altı daha yirmi, yedi kere iki on dört, altı daha yirmi C şıkkı sağlıyor. En büyük değer için baktığımızda dokuz kere iki on sekiz, altı daha yirmi dört en büyük değer için de sağlıyor. Yani cevap C. Aşağıda sırasıyla mavi, sarı ve kırmızı renkli kartlar gösterilmiştir. Bu kartlara beşe bölündüğünde bir kalanı veren en az iki basamaklı doğal sayılar sırasıyla küçükten büyüğe doğru yazılıyor. Her bir karta farklı bir sayı yazıldığına göre baştan yedinci kartta yazan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen bilgilere göre baktığımızda mavi, sarı ve kırmızı renkli kartlar aynı sırayla devam ediyor. Bu kartlara beşe bölündüğünde bir kalanı veren en az iki basamaklı doğal sayılar küçükten büyüğe doğru yazılıyor. beşe bölündüğünde bir kalanını veren beşin bir katı olacak ama bir fazlası olacak. beş kere iki on, bir ekle on bir, beş kere üç on beş, bir ekle on altı, beş kere dört yirmi, bir ekle yirmi bir şeklinde devam ediyor. Yani bu örüntünün kuralı artış miktarı beş, birinci kart beş kere bir beş, on bir olması için artı altı, artış miktarı beş, ikinci kart beş kere iki on, on altı olması için artı altı, üçüncü kat kart için beş kere üç on beş, yirmi bir olması için artı altı, yani beş n artı altı örüntü kuralımız.
Baştan yedinci kart, yedinci sarı kart ama kaçıncı kart oluyor? Yani n'nin yerine kaç yazacağız? Bunu bulmak için şöyle bir şey deneyelim. Her üç kartta bir tekrar renk başa dönüyor. Dolayısıyla yedinci karttan önce altıncı karta kadar altı kere üç on sekiz. on sekizinci kart yine kırmızı. on dokuzuncu kart mavi. yirminci kart sarı. Yani n'nin yerine yirmi yazacağız. Baştan yedinci sarı kart yirminci kart oluyor. beş çarpı yirmi artı altıdan beş çarpı yirmi yüz. altı daha eklediğimizde sonuç yüz altı olarak bulunuyor. Yani cevap C. Aşağıda birer adet mavi, sarı ve turuncu kart ile bu kartların üzerinde yazan tam sayılar gösterilmiştir. Duru her birinden yeterli sayıda bulunan bu kartlardan en az birer tane seçerek üzerlerinde yazan tüm tam sayıları topladığında elde ettiği sayı toplama işleminin etkisiz elemanı olmaktadır. Buna göre Duru'nun seçtiği kart sayısı en az kaçtır? Bize verilen bilgilere göre Duru her birinden yeterli sayıda bulunan bu kartlardan en az birer tane seçerek üzerlerinde yazan tüm tam sayıları topladığında elde ettiği sayı toplama işlemine göre etkisiz eleman, yani tüm kartlarda yazan sayıların toplamı sıfıra eşit olacak. Bizden istenen Duru'nun seçtiği kart sayısının en az kaç olduğu. Mavi kartlardaki sayıların toplamı eksi bir, iki ve eksi üç topladığımızda eksi iki oluyor. Sarı kartlardaki sayıların toplamı eksi üç artı beşten artı iki oluyor. Turuncu karttaki kartları, turuncu karttaki sayıların toplamı eksi bir artı dörtten artı üç oluyor. iki artı üç beş, eksi iki daha artı üç yapıyor. Burada eksi ikileri çoğaltarak pozitife yani artı iki ve artı üçlere eşitlememiz gerekiyor. iki artı üç beş, beşten eksi ikiyi çıkarırsak geriye kalıyor üç. üçten eksi ikiyi çıkarırsak geriye kalıyor bir. biri yok edeceğimiz bir sayı olmadığı için bir tane daha artı üç alıyorum. Dolayısıyla iki tane turuncu almış oldum. Bir tane sarı almış oldum. Topladığımızda artı iki, artı üç ve artı üç toplam sekiz yapıyor. sekizi yok etmek için, yani sıfır elde etmek için eksi sekiz gerekiyor bize. Her bir mavi kartta eksi iki varsa eksi sekizi ikiye böldüğümüzde dört tane kart gerekiyor bize. Eksi sekizi eksi ikiye böleceğiz bu arada. dört tane mavi kart gerekiyor. Yani dört tane mavi kart, bir tane sarı kart, iki tane turuncu kart, en az yedi tane kart seçmesi gerekiyor. Cevap C.
Aşağıda kuralları verilen sayı örüntülerinin adımlarında bulunan sayılardan birer tane seçiliyor. Seçilen sayılar birbirinden farklı asal sayılar olduğuna göre bu sayıların toplamı en az kaçtır? Bize verilen bilgiye göre asal sayı demek birden başka ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan birden büyük doğal sayılara denir. Bize kuralları verilen sayı örüntüleri verilmiş. Bu adımlarda bulunan sayılardan birer tane seçilecek. Seçilen sayılar birbirinden farklı asal sayılar olduğuna göre bu sayıların toplamı en az kaçtır diyor. Birinci örüntü için dört kere bir dört, beş daha dokuz, dört kere iki sekiz, beş daha on üç, dört kere üç on iki, beş daha on yedi, dört kere dört on altı, beş daha yirmi bir olarak devam ediyor. İkinci örüntüde birinci adım beş kere bir beş, üç daha sekiz, beş kere iki on, üç daha on üç, beş kere üç on beş, üç daha on sekiz, beş kere dört yirmi, üç daha yirmi üç olarak devam ediyor. Üçüncü örüntüde yedi kere bir yedi, beş daha on iki, yedi kere iki on dört, beş daha on dokuz, yedi kere üç yirmi bir, beş daha yirmi altı olarak devam ediyor. Dolayısıyla alabileceğimiz en küçük asal sayılar birinci örüntüde on yedi, ikinci örüntüde on üç, üçüncü örüntüde on dokuz, on yedi artı on üç artı on dokuz, on yedi, on üç daha otuz, on dokuz daha kırk dokuz olarak bulunuyor. Cevap B. Aşağıda aynı anda toprağa dikilen K ve L fidanlarının dikildikleri andaki boy uzunlukları desimetre cinsinden verilmiştir. K fidanının boyu her yıl bir önceki yıldaki boyunun iki katına, L fidanının boyu ise her yıl bir önceki yıldaki boyunun üç katına çıkmaktadır. Buna göre K fidanının boyunun iki desimetre olduğu yıl, L fidanının boyunun K fidanının boyuna göre durumu için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bize verilen bilgilere göre aynı anda toprağa dikilen K ve L fidanları var. Boy uzunlukları bize desimetre cinsinden verilmiş. K fidanının boyu her yıl bir önceki yıldaki boyunun iki katına çıkıyor. L fidanının boyu ise her yıl bir önceki yıla göre boyunun üç katına çıkıyor. Bizden istenen K fidanının boyunun iki desimetre olduğu yıl, L fidanının boyunun K fidanının boyuna göre durumu için aşağıdakilerden hangisinin söylenebileceği. Dolayısıyla bir bölü sekiz desimetre başlangıçtaki boy uzunluğu bir yıl sonra iki katına çıktığında iki bölü sekiz, yani sadeleştirdiğimizde bir bölü dört desimetre. Bir yıl daha sonra bir bölü dördün iki katı iki bölü dört, yani bir bölü iki desimetre. Bir yıl daha sonra bir bölü iki çarpı iki katı iki bölü ikiden bir desimetre. Bir yıl daha sonra birin iki katını aldığımızda iki desimetre oluyor. Yani aradan dört yıl geçiyor. dört yıl içinde L fidanının boyundaki, boyundaki değişime bakalım. bir bölü dokuzun üç katı üç bölü dokuzdan bir bölü üç birinci yıl sonunda, bir bölü üçün üç katı üç bölü üçten bir desimetre ikinci yıl sonunda, birin üç katı üç desimetre üçüncü yıl sonunda, üçün üç katı dokuz desimetre dört yıl sonundaki boyu. Dolayısıyla dokuzdan ikiyi çıkardığımızda L fidanı K fidanına göre yedi desimetre daha uzundur. Cevap C.